Isparta'yı kuş bakışı gören şehrin seyir terası yeni cazibe merkezi Kirazlıdere, yeni yüzüyle vatandaşlara huzur veriyor, görsel şölen sunuyor. Kirazlıdere'de vatandaşlara hizmet veren restoran kafe önündeki alana Isparta Belediyesi tarafından Türkiye'nin sayılı ve büyük cam teraslarından birisi inşa ediliyor. Yerden yirmi beş metre yükseklikte, otuz beş metre uzunluğunda üç yüz metrekarelik cam seyir terasının çelik montajlarının tamamlanmasının ardından cam terasın elektrik altyapı çalışmalarında da sona geliniyor. Terasın aydınlatılması ve görsel ışık şovu için döşenen elektrik altyapısının tamamlanmasının ardından yürüyüş yolu ve seyir terasının daha önce getirilen camlarının montajına geçildi.
Buralara bitki yeşillenecek. Tamam, bura boş olacak abi.
Gerçekleştirilen çalışmaları AK Parti İl Başkanı Serkan Keskin, Milletvekilleri Mehmet Uğur Gökgöz ve Osman Zabun, Kadın Kolları Başkanı Şerife Sevim Köse, Gençlik Kolları Başkanı Talha Güler yerinde inceledi.
Neyse vallahi çok manyak var abi. Sayı belli bir sayıda değil mi?
İl Başkanı Keskin'le milletvekilleri yapılan çalışmalarla ilgili Belediye Başkanı Şükrü Başdeğirmen'den bilgi aldılar. Türkiye'nin sayılı ve büyük cam terasları arasında yer alacak Kirazlıdere Cam Terası'nın ayak ve yürüyüş yoluyla platformunun lazer ışıklarla donatılmış olmasıyla Isparta'da farklı bir görsel görüntü oluşturulmuş olacak.